Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte AliExpress'te ödeme nasıl yapılır? Hangi yöntemleri kullanarak ödememi gerçekleştirebilirim? Bunlara yanıt vereceğiz. AliExpress'ten yapacağın alışverişlerde hesap kartı, kredi kartı, sanal kart, banka kartı, Western Union gibi farklı ödeme yöntemlerinden yararlanabilirsin. Zaten AliExpress'i açtığınızda AliExpress'te ödeme yöntemleri bölümüne tıklıyorsunuz. Ödeme yöntemleri bölümüne tıkladığınızda hangi ödeme yöntemlerini kullanabileceğiniz karşınıza çıkacaktır. Bu ödeme yöntemlerinden istediğiniz birini kullanabilirsiniz. Kart bilginizi ya da Western Union bilginizi girebilirsiniz. Ödeme işlemleri Türkiye'deki bir e-ticaret sitesindeki alışverişin sırasında kullandığın ödeme yöntemleri de aynıdır. Bu ödeme yöntemlerini kullanarak AliExpress'te kolaylıkla alışveriş yapma imkanına sahip olacaksınız. Ödeme yapmak için kart bilginizi girip doğrulama kodu girebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.